Ya ben e, evladımın e, kanı yerde kalmadığı için sevinçliyim.
Sonuç Şükür
Bir
Anne Erdem olaydan on yıl sonra kayıp başvurusu yaptı. Kızını kocasının taciz ettiğini, hamile bıraktığını ve ardından da öldürdüğünü iddia etti. Kızı için Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programına başvuran anne Fatma Erdem, kızının kaybolduğu o geceyi anlattı ve kızının cinayete kurban gitmiş olabileceğini söyledi. Didem Arslan Yılmaz'ın sorularıyla yayınlarda tüm çelişkiler ortaya çıktı. Baba Mustafa Erdem canlı yayınlarda eşi Fatma Erdem'in cinayet iddialarını reddetti. Eşini suçladı. Kızımı karım yok etti dedi. Suçlamaların karşılıklı devam ettiği programda baba Mustafa Erdem yayınlardan kaçtı. Bu da dikkatleri üzerine toplamıştı. Isparta İl Jandarma Komutanlığı ve Şarkikaraağaç Cumhuriyet Başsavcılığı da Şükür Türkan cinayetiyle ilgili yürütülen soruşturma kapsamında yayınlar devam ederken düğmeye bastı. Baba Mustafa Erdem Çarıksaraylar kasabasındaki evinde, anne Fatma Erdem ise İstanbul'da kaldığı otelde sabaha karşı gözaltına alınmıştı. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.